Cevdet amcanın ne kadar zor durumda olduğunu şimdi daha iyi anlıyorum. Acaba biz mi söylesek Esin'e?
Ay bilemedim ki. Ya şimdi gidip söylersek dedikodu yapmış gibi olacağız. Yakışmaz bize, ayıp. İkna etmeye mi çalışsak? Ay ya ters teperse?
Dert etme bu kadar Sane. Biz Esin'in en yakın arkadaşları değil miyiz?
Doğru söylüyorsun.
Ne diyecek o zaman? Bir de Cevdet amcaya bir iyilik yapmış oluruz. Gel gel. Esin, ne yapıyorsun? Ne çiziyorsun?
Yeni bir yağlı boya tablo yapacağım. Onun eskizini çiziyorum.
Ee,
Bu tabloyu anneme ithaf edeceğim. Adını da yerin asla dolmaz koyacağım. Siz bir şey söyleyecek gibiydiniz.
yo, yani öyle ne çizdiğini merak ettik, o yüzden geldik.
Ha.
Evet evet merak ettik. Sen hiç konsantreni bozma, devam et. Biz meşgul etmeyelim.
Hadi canım, kolay gelsin.
Sağ ol tatlım.
Gizem, bak aklıma ne geldi. Biz senin durumunu kullansak.
Ne var benim durumumda?
Ya senin baban da hiç evlenmedi ya. Ya asma suratını. Unut şimdi babanla olan meseleni. Olaya konsantre olalım.
Tamam. Ne diyeceğiz? Ne yapacağız peki?
Ya senin baban tekrardan evlenmek istiyormuş gibi anlatacağız. Sana da fikrini sormuş. Sen de gayet modern bir şekilde olabilir demişsin. Bakalım ne tepki verecek.
Ne fısıldaşıyorsunuz siz orada?
Ee, şey, özel bir mesele. Yani öyle sayılır değil mi?
Hı.
Hmm, bana söylemeyeceksiniz yani.
Ay, yok canım. Sana niye söylemeyelim? Bizim senden gizlimiz saklımız mı var? Şey hakkında konuşuyorduk. Babam hakkında konuşuyorduk.
Ee, Gizem'in babası tekrar evlenmeye karar vermiş.
Aa!
Evet, Gizem'e de fikrini sormuş.
Enteresan yani. Sana sorması enteresan. Demek ki baban ne yaptığının farkında.
Ne olmuş? Neyi farkında? Anlamadım.
Ay bunu da anlamayacak bir şey yok Gizem yani. Demek ki bu durumdan dolayı bence biraz suçlu hissediyor kendini ve sana sorarak vicdanını rahatlatmaya çalışıyor.
Hmm. Yani yine de bana sorması iyi bir şey değil mi sence?
Yani bence çok da önemli değil. Sorması yani. Önemli olan senin ne düşündüğün.
Hmm, doğru ama yine de onun kendi hayatı öyle değil mi?
Yani öyle diyorsan öyledir. Yani senin babanla aran çok iyi değil ya Gizem. Sen bu noktadan bakıyor olabilirsin. Ama mesela benim babam gelip bana böyle bir şey sorsa ben asla müsaade etmem. İstemem yani, ne münasebet.
Ya. Hmm. E, tamam hadi gel biz devam edelim. Hadi. Kolay gelsin canım sana da. Amma da tavır yaptı ya. Cevdet amca deseymişiz bu esip gürleyecekmiş ha.
Yok canım yok. Biz bu evlilik meselesini hayatta söyleyemeyiz. Çok fena tavır aldı. Ay düzeltelim şunu. Tamam tamam.
Dur işte tamam.
Selam. O kızlar siz de mi buradasınız?
Hayır. Aslında burada değiliz. Biz hologramız. Burada görünüyoruz, burada değiliz.
Gizem çok komiksin gerçekten.
Hoş geldin. E, sürpriz yaptın, beklemiyordum seni.
Ya benim bu tarafta işlerim vardı. Seni göreyim dedim. Sende ne var ne yok?
Vallahi haberler sende. E, baban evleniyormuş Bora, hiç söylemiyorsun.
Esin nereden çıktı şimdi bu? Yani öyle bir şey olsa bana söylerdi. Bana bir şey söylemedi. Sen nereden duydun?
E, Gizem'e söylemiş.
Hoppa. Gizem babamla konuşmaya mı başlamış? Sen nereden duydun bunu Gizem?
Senin bilmen gerekmiyor Bora.
Ya söylesene kızım.
Ya sen bilme. Ben aramızda kalacağına dair söz verdim. Hem senin ne işin var burada? Niye geldin sen yine?
Ee, şey, benim burada belediyede evrak mevrak işlerim vardı. İşte yol açıktı zaten. Balat'ta yakın. Ben de geleyim dedim işte, ne var yani?
Ay tamam, iyi yapmışsın. Ne içersin?
Ee,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.